Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X D videosu çekiyoruz. Videoma başlamadan önce kanalıma like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman hadi videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün niye böyle bir şeyle girdik? Normalde yeni güncellemeler gelirken böyle girerdik. Ve yeni güncelleme geldi. Ama neden ekran değişmedi yani? altı gün sonra bu güncelleme sona eriyor. Hatırlar mısınız? Bir videomda demiş miydim hatırlamıyorum. Yani videoda bir tane video yapıp demiş miydim? Yoksa dememiş miydim hatırlamıyorum. Ee, ben bir kere bunun videosunu çektim P K X D gizemleri diye. Ondan sonra ses gelmedi. Yayınlayamamıştım. Ondan sonra yayınladım mı başka bir şeyler dedim mi başka bir videomda hatırlamıyorum çok. Ve yeni gün... Aa, şuraya bakmayın. Ya herkes belki görmüştür ama. Ve e, demiş miydim hatırlamıyorum. E, şey gün ya, sıfır yer çekimi güncellemesi geri gelebilir demiştim. Sıfır yer çekiminde olan bazı şeyler geldi ama. Tam da tutturamadıysak da. Şöyle yeni bir araba geldi. Dondurmayı doyur. <laughs> Güzel mi? Ben bu peti almayı düşündüm de ondan sonra çok istemedim. Ben hatta e, bakmıştım, kesin bu pet demiştim ki. Kesin bu pet, e, pet olarak gelecek demiştim. Burada yeni böyle şeyler gelmiş. Arkadaşlar ben az önce buradan bir şey aldım. Sizlerle birlikte almıyorum. Bir tane şey aldım. Onu da şimdi göstereyim. Kendim tutamam. Ondan sonra en son niye ben bunun videosunu çekmiyorum dedim. Ve videoya da hemen ondan sonra açtım. O zaman hatta burada da şu takımın şeyini falan almış, aldım. Yine unuttum. Ya en son burada aklıma gelmişti. Aha bu kalem o. Yok şimdi almayacağım. Ha, Left Ring. Evet. Abi bu neden iki yüz sekiz? En son yüz yirmi mi yüz yirmi ne geldi diye hatırlıyorum. Ah! Alsam mı lan? Bir dakika evin bir şeylerine bakayım da. Alsam mı diye düşünüyorum. Bir yandan da almayayım, boş ver diyorum. Kaniş. Hah. Evet şimdi hemen bir eve ışınlanalım. Yani evim var da almam herhalde. Ya evinin buradan içine açacağız, orada indirim varsa da. Öyle. Yok ya. Almayacağım. Şimdi he arkadaşlar ben videodan önce aldıklarımı hemen göstereceğim. İlk önce videodan önce aldığım bir şey nerede o?
Nerede? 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 Ay gelmeni mi? Hah burada. Böyle bir şey aldım seksen beş elmasımı. Anam güzelmiş he. Adıma değdi mi? Yani. Ve hemen burayı iyi izleyin. Nasıl bir dönüş geliyor. Hatta arkadaşlar sizlerle birlikte yapalım. Tam başladım da. Sizce hangisi, bu mu bu mu? Bunu bir deneyelim ki. Rengimiz sizce böyle yeşil yapsak mı? Bilmiyorum. En son karar veririz. Yapalım bir şimdi. Aa, aha. Ama ten rengimi herhalde düzelteceğim ya. Hmm. Bunu bir yeşile boyasak. Bir bakalacağız. Yeşile boyasak. Hmm. Aha kulaklık, tamam. Kulaklığı da varmış. Eldiveni var mıydı? Aga be, eldiveni yokmuş. Tamam, ayakkabısı yok mu? Nasıl? Ayakkabısı yok. Ama güzel bir uygun bir ayakkabı. Yani bir de başka da bakalım. Olmazsa bu. Ha. Bu dursun ya. Gözlüğü zaten burada. Arkasına takılacak da evet bu var. Şimdi ten rengini bir değiştirip bakalım. Şimdi bir dakika, saçı boyatmaya gidiyoruz. Şu an vallahi çok kötü gözüküyor bence. Ama bir saçı boyatıp bakalım. Şöyle girelim. Selam. Biraz daha kapalısı var mı? Hmm, olabilir. Olur mu dersiniz? Şuna bak. Hangisi sizce? Ben karar veremedim. Bu mu? Yoksa bu mu? Bence bu, bunu bir deneyelim. Nasıldı? Ay, bence iyi mi oldu sizce? Ben aksine ben belki bir suratı çıkarsak ne olur? Mesela daha iyi bir surat. Hmm.
Böyle de olmadı. Şöyle yapsak. Tam kalsın. Böyle de kaydedelim. Neye kaydedelim? Hangisini hangisini hangisini? Hmm. Bunun yerine kaydedelim. Evet. Şimdi hemen çıkalım. Hmm. Başka görmediğimiz bir şeyler var mı? Şu dansı ben herhalde biliyordum. Böyle Maya P K X'de yapıyorlardı bu dansı. Hmm. Şimdi evet, yeni gelen burada. Bu ne? Yeni teklifler mi gelmiş? Heh. Bir dakika. Oo, bu niye bu kadar pahalı? Ha, dinozor şeyi de geri gelmiş. Aa. Arkadaşlar ben bu arada bunda Volt Kaplanı'yla Leaf Tuning'i bayağı sevdim ama en son karar verdim, Leaf Tuning'i tutuyorum ben. Yani şüphesi de alsak diyeceğim de. Bir elmasımız yetmiyor, iki yani bütün elmasım sıfırlanıyor. Ha, kaktüs. Bu zaten benim ilk petim. Hmm. Başka bir şey gelmemiş mi ya? <coughs> Nasıl takım olduk ama? Ay, Leaf Tuning takımı. Evet, çekilin yolumuzdan, biz geliyoruz. İşte geliyor özel harekat. Gel bir foto çekinelim. Hmm. Yeşilli bir şey var mıdır? Ya. İyi. Hmm. Ne yapsak? Hmm. Ne alaka ya? Hmm. Happy happy happy. Happy koyalım. Happy happy happy. Bir dakika.
Oh. Yok, çok kötü oldu. Bu nasıl? Yaptık. Akışta paylaşalım. Laftonikçiler kanala like atsın. Flame tilkiciler abone olsun. Voltsçular da bildirimleri açsın. Bakalım kim kazanacak. Şimdi arkadaşlar burada ben spoiler videosu atmadım. Neden atmadım <laughs> bilmiyorum. Ee, ama spoiler'dan birazcık az çok da gördüm. Ve orada şey yazıyordu. Yani böyle son son zamanlar diye böyle bir şey. Hatırlar mısın? Ee, Flicker bir işler çeviriyordu en son. Hmm. Arkadaşlar size hatta şunu göstereyim ben. He, şimdi Flicker'ın yerini bilmeyenler için hemen. Hmm. Bence şu an öğrendiniz ya. Ayda arkadaşlar Flicker. Yani böyle spoiler'da yazıyordu ki bu son günün son iyi geçirdiğiniz, yani kötü bir şey yazıyordu. Yani böyle son geliyormuş gibi. Ve bir dahaki güncelleme bir dahaki güncelleme yani altı gün sonra gelecek. Bu bu perşembe işte. O gün gelecek güncellemede kötü şeyler gelebilir ya da sıfır yer çekimi gerçek tam tamamen olarak güzel bir güncelleme gelebilir. Ondan sonra kötü bir güncelleme geleceği kesin bence. Yani kesin demeyeyim de bence bana göre. Arkadaşlar. Neden biliyor musun? Bakın burada bir şeyler var. Bunları çekse acaba ne olacak? Yani bir dakika güncelleme bu yani kanıtlıyor gibi bir şey. Glitch'in için bak glitch. Ben size glitch dememiş miydim? Glitch bu. Glitch için yaptığım sahte kılık mükemmel. Admin şu S K denen kadına P K X'yi göstererek zamanını boşa harcıyorsun. Harcıyordursun. Glitch tasarladığım bu makineyi dünyadaki tüm renkleri emmek için kullan. Arkadaşlar nasıl bir güncelleme geleceğini ben bir yandan tahmin ediyorum. Bence böyle her yer böyle tahtalı falan, yani pestili çıkmış olacak dünyanın. Yüzde yüz öyle olacak. Yani yüzde yüz demeyeyim de benim tahminim öyle. Oha! Bu motor kaç para? Bin. Admin bu ne? Admin. Admin oğlum bu ne? Abartmadın mı sence? La admin. Bu ne la? Bin lira bir tane motor ya. Admin kafayı hoplatmış.
Şimdi mesela altı gün on dört saat var. Ben bu peti almak istiyorum. Sizce ne yapayım? Bakın size soruyorum. Sizce yüz otuz beş yaparım ben bunu çok rahat da. Yaptığım gibi alayım mı? Yani alayım mı sizce? Çünkü şu an on eksik olan. Şöyle bakalım bir. Öbür takımların petleri var. Bir o yok. Alayım mı sizce? Düşün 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 düşün. Ama sonraki güncelleme. Ben bunun takasını yaparım ya. Yok. Çünkü ah, ah dondurma. Arkadaşlar şöyle bir şey dondurma. Aa, ceple ceple. Ablacığım dur. Şöyle dondurmamı aldım. Yanına da oturayım mı? Oturayım. Lan! Lan! Dur, dur. Ayıp lan yaptın. Çilekli dondurmaya bayılırım. Yok hayır hayır. Git. Git git git. Tamam. Şöyle ben evime ışınlanayım. Evet oturalım. He arkadaş yeni dans şeymiş. Şöyle şöyle. Ringa ringa. <laughs> Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman hazırsanız videomuzu bitirelim. Hoşça kalın.